Selam arkadaşlar, ben Bahadır, kanalıma hoş geldiniz. Bugün Sweet Bonanza'dayız arkadaşlar. Şöyle dolu dolu on iki bin liralık bir kasamız var. Umarım bugün bu kasamı ikiye katlarım. Herkese bol şans arkadaşlar. Şöyle bin altı yüz lirayla bir giriş yapalım. Hadi oğlum gel artık şöyle iyi bir seri peş peşe. Hadi be. Nasıl kaçar elli çarpan böyle? Hadi ver karpuzlarımı. Şekerleri de ver. At oraya bir çarpan be. Gelir mi? Ver abi buraya bir seri be. Hadi oğlum. Gelir buradan bir devamında hadi. Sağlık olsun arkadaşlar. İlk elin günü olmaz. Şöyle gene bir bin altı yüzle başlayalım. Hadi şöyle peş peşe güzel bir gönder bize. Ver oğlum buraya çarpanları da ver. Hiç ihmal etme. Hadi ver muzları da. Hadi oğlum be, şöyle iyi bir rakama ulaşalım artık. Biraz arttıralım arkadaşlar limitimizi. Ver üzümleri de. Hadi oğlum be. Ver şöyle iyi bir seri artık bize. Yorma bizi.
Gelir mi buradan? Ver abi abi. Muzları da tam olsun bari. Erikler. Güzel. Hiç yoktan iyidir. Böyle devam. Hadi bakalım. Ver oğlum erikleri de karpuzları da. At oraya bir sağlam bir çarpan artık. Gelsin şuraya sağlam bir çarpan. Yapma bunu be. Gelir mi karpuzlar da? At buraya bir çarpan be. Hadi oğlum be. Hadi. Ver şuradan üzümleri de. Güzel. Hadi. Devam böyle. Gel artık. Gel oğlum be. Gelsin artık. At oğlum şuraya sağlam bir çarpan gelsin. Gelir mi? At oğlum buraya bir iki daha. Şekerler gelir mi? Hadi oğlum ver şekerleri de. Gayet de güzel oldu bu. Gayet de güzel. İşte bu. Hadi oğlum buradan da alalım bir şeyler be. Muzlar gelir mi? Hadi oğlum. Peş peşe şöyle güzel bir seri. Bitirelim bu işi artık. Buradan güzel bir parayla ayrılalım. Yapma bunu.
Abi gel artık ya. Nasıl gelmezsin oralara? Çok kötü oldu ya. Hadi oğlum ver karpuzları da. Lan ver buradan devamını işte be. elli çarpanı bari güzel bir de- değerlendirseydik. Gel artık be gel. Hadi oğlum be. Üzme bizi. Yap şu şovunu artık. Hadi oğlum ver buradan güzel bir şeyler be. İşte bu be. İşte bu be. İşte bu be. Gelir mi biraz daha? İşte bu be. Daha ne olsun. Ver buradan da. Bir tur daha dönelim. Hadi şöyle güzel bir combo, güzel bir seri. Olayı bitiririz burada. Üzme bizi be. Yağdır bize şöyle. Gelir mi? At oğlum buraya bir çarpan bari. Güzel. Artı beş daha aldık buradan. Hadi. Ver oğlum be. Karpuzlar. Hadi muzları da at buraya.
Gelir mi buraya bir çarpan? Hadi be, çarpanları gönder bize şöyle. Ver oğlum çarpan, ver. Hadi oğlum. Gelir mi? Ver üzümleri, erikleri de ver. Karpuzları da ver. Hadi oğlum oradan. Yağdır bize. Evet arkadaşlar, bugünlük bu kadar yeter. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın.